Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu akşamlar dileklerimi sunuyorum. Çünkü 19'u 31 dakika geçerken saatim. Neredeyim? Kocaeli, Gölcük, Kavaklı sahil burası. Yıllar yılı çok geldiğim bir yerde ama son 5-6-7 yıldır pek uğramıyordum. 5-6-7 yıldan sonra ilk defa bugün bir dedik gelelim buraya. Gelmişken hemen de videoyla bu gezimizi taçlandırdık. Sizler de görün istedim. Kavaklı sahil öncesine göre tabii çok daha güzel yapmışlar. Çardak eklemişler, oturma yerleri, çimenler güzel, bakımlı, insanlar oturuyor. Şu arkada gördüğünüz burun mesela, bakın tam arkada görünüyor. Orada bundan önce 15 sene önce geldiğimizde oradan sokak direklerinin uç kısmı denizin dışına taşmış bir şekilde görünüyordu. Çünkü deniz yutmuştu o direkleri. Böyle hani yaklaşık bir 10 metrelik direğin tepe kısmı görünüyordu orada. Batık halindeydi ama şu anda herhalde kaldırdıkları için görünmüyor. Batan vapur, gemiler, binaların, denizin yuttuğu binalar, hatta en çok işte o denizin yuttuğu yerin olduğu alan burası. 1999 depreminde. Hani bilenler vardır ama bilmeyenler için tekrar söylüyoruz. İşte Kavaklı sahil böyle bir